Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi Şubat Cumartesi paylaşmış olduğum iddaa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. İki tane kupon paylaşmıştım sizlere. İlk kuponum kazandı. İkinci kuponum da kazanmak üzere. Güzel bir seri yakaladık. Çarşamba günü kazandık. Perşembe, çarşamba bir yetmiş beş orandan kazandırdım. Paz, Perşembe günü fitledik. Ee, bir kuponumuz geldi, bir kuponumuz yattı. Cuma günü Wolfsburg deplasman bir buçuk üst dedim. O tahminimiz de geldi. Ve cumartesi de kazandık. Çok güzel bir seriye başladık ve bu kötü giden haftayı unutturduğumu düşünüyorum. Ben kötü giden haftadaki kayıpların telafisini ettiğimizi düşünüyorum. Gerçekten güzel oldu. Bugün Kasımpaşa Karagümrük mücadelesine karşı gol var bahisini verdim. Çok rahat bir şekilde geldi. Dakika yirmide geldi. on dörtte Karagümrük öne geçti. yirmide Kasımpaşa'nın golüyle ilk yarı bir bir tamamlandı ve tahminimiz geldi. üç ikilik Kasımpaşa galibiyetiyle bitti. Frankfurt Bayern Münih mücadelesine korner bahisini verdim. Özellikle bir yirmiden üst oynamam ben bu maça dedim. Kornerin daha çok çıkacağını düşünüyorum dedim. E, ve toplam on altı tane korner oldu. Ben sekiz buçuktan verdim. sekiz buçuk bana yeterliydi. dokuz buçuktan da almanızı tavsiye ederim diye söylemiştim. Her iki tahminde hatta on buçukta kazanmış oldu. Çok rahat bir şekilde kornerde geldi. Hatta korner ilk yarıdan geldi arkadaşlar. dokuz tane korner ilk yarıdan geldi ve tahminimiz kazandı. Gerçekten çok iyi oldu. Bir de İstanbulspor Samsunspor mücadelesine ikinci kupon olarak karşılıklı gol var bahisini verdim. Şu an Samsunspor bir sıfır önde, dakika onda gol buldu. Dakika otuz, önümüzde altmış dakikalık bir süre var. Bir de bu maçın yanına eklemeniz için bir tane maç vermiştim. Giresunspor Ankaraspor mücadelesinde Giresunspor gerçekten çok iyi, çok form yakalamış durumda diye söylemiştim. bir otuz beş oranı vardı. Ankaraspor çok kötü diye söylemiştim. bir sıfırlık skorla kazandı. Umarım İstanbulspor'da golü bulur ve bugün ikinci kuponumuzda tutmuş olur. Çok mutluyum gerçekten sizlere kazandırdığım için. Kötü günleri geride bıraktığımız için ve telafi ettirdiğim için mutluyum. Ee, tabii o zamanlar çok iyi izlendik. Seri yakaladığımızda çok iyi izlendik. Sizlerden tek ricam izlenmeyi bırakmayalım arkadaşlar. Kanalımızdan abonelikten çıkmayalım. Beni uzun sürede takip ederseniz emin olun çok güzel kazançlar sağlatabilirim sizlere. İlerleyen zamanda değişik e, sistemler yapacağız. Değişik e, şeyler anlatacağım sizlere. Yani bu iddaa içinde neler oluyor, neler gidiyor, ne, nasıl kuponlar yapmalıyız. Bunları da ilerleyen zamanda sizlere anlatacağım. Bir de Telegram grubu kurmuştuk biliyorsunuz ki. Telegram'da da güzel kazançlar sağlatıyorum. Ücretsiz Telegram grubu var videomuzun açıklama kısmında. Telegram'a da mutlaka bekliyorum sizleri. Oradan da ekstra tahminleri alabilirsiniz.
Şimdi yirmi bir Şubat Perşembe, Pazar günü iddaa tahminlerine geçmek istiyorum. Yine aynı şekilde iki tane kupon çıkardım sizlere ve oranları da gayet güzel. E, tahminlerimi sunacağım. üç tane maç vereceğim sizlere. E, umarım pazar günü de kazançlı kapatırız. Çarşamba kazandık, perşembe fit dedik, cuma günü kazandık, cumartesi kazandık ve pazarda kazanmak dileğiyle girmek istiyorum. E, tahminlerimize başlayalım. E, tam İlk maçım saat on beş otuzda Augsburg Leverkusen mücadelesi. Almanya Bundesliga yirmi ikinci hafta mücadelesi. E, tahminimi vermeden önce Giresunspor mücadelesini katılda da paylaştım arkadaşlar. Katıla da benden güzel kazançlar sağlayan arkadaşlar varsa, videomdan güzel kazançlar sağlayan arkadaşlar varsa katıla da mutlaka bekliyorum. Katılda da güzel tahminler paylaşıyorum. Hem o, o maçları alabilirsiniz hem videomdaki maçları alabilirsiniz. Daha alternatifli olur. Ee, daha güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Katıla da muhakkak bekliyorum. Videomuzun ana sayf-, kanalımızın ana sayfasında katıl butonu var. Katıl butonundan V I P'de tüm maçları paylaşıyorum. Basketbol, futbol tahminleri paylaşıyorum. Ee, V I P'den e, gelirseniz güzel kazanç sağlayan arkadaşlar için sizlere daha da güzel kazançlar sağlatabilirim, e, diye umut ediyorum. Şimdi Augsburg'un sahasında oynanacak mücadele. Leverkusen kötü gidişat içerisinde. E, lige iyi başlamıştı. Sonradan e, alınan kötü sonuçlar etkiledi Leverkusen'i. otuz altı puanla beşinci sıraya kadar geriledi. Tabii e, burada ilk dörde girmeyi istiyor Leverkusen. Çünkü ilk dörde girince Şampiyonlar Ligi'ne gitme fırsatı, gitme bileti kazanacaklar. Ama çok zorlu bir hafta, e, çok zorlu e, geçen maçlar vardı. Ama bu sezon gerçekten Almanya Bundesliga zor e, geçiyor. Frankfurt e, var, Wolfsburg var, e, Leipzig var. Gerçekten Bayern Münih e, takdire şayan e, çok iyi top oynuyorlar ama bugün kaybettiler. Frankfurt'a iki birlik skorla kaybettiler. E, Augsburg orta sıralardaydı. Son haftalarda kötü gidişat düşürdü ama son maçlarda da toparlayıp üst sıralara çıkacağını düşünüyorum. yirmi iki puanla on üçüncü sırada, küme düşmenin dört puan üstündeler. Kritik pozisyondalar. Leverkusen hafta içi Ee, UEFA Avrupa Ligi'nde Young, Young Boys'a karşı ilk yarı üç sıfır geriye düşmüştü. İkinci yarı üç üçü yakaladı fakat son dakikalarda göldü, yediği golle dört üçlük skorla kaybetti. Ama e, evinde tabii Young Boys'u yenmeleri halinde tur atlayacak taraf Leverkusen olacak. Bence avantajlı bir skor yakaladıklarını düşünüyorum. Ama son haftalara baktığımda Leverkusen oynamış olduğu beş haftanın beşinde de kalesinde gol gördü. Gerçekten defansta büyük problemler yaşıyorlar ve en önemli defans oyuncularından sakatlıkla mücadele eden oyuncular var. E, genel itibariyle iyi bir kadroya sahip ama bu sezon dediğim gibi sakatlıkla mücadele eden bir Leverkusen var. Augsburg ise e, son beş haftaya baktığımızda e, Bir maçta sadece gol atamadı. O da Wolfsburg mücadelesi. Sağında, sahasında Wolfsburg'a iki sıfır kaybetti. Tabi Leipzig'e deplasmanda iki bir kaybetti. Son maç kupa maçında üç birlik e, Würzburger galibiyeti var. E, en sonda ligde Union Berlin'i yenmişti dört hafta önce. Şimdi bu maçta taraf bahisini önermiyorum. Leverkusen yorgun. üç sıfırdan üç üçü yakaladı. Çok mücadele etti oyuncular ki has ilk on bir ile oynadılar. Oyuncular yorgun. dört üç gün önce oynadılar ve e, bu maçta defansın da problemler yaşadığını e, dile getirerek e, ev sahibi sıfır buçuk üst seçeneğinin mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Yani Augsburg'dan bir tane gol bekliyorum. Leverkusen bu kadar kötüyken, defansta bu kadar hata yapıyorken ve e, eksikken, defansta sakatlıkla mücadele ediyorken bence Augsburg bir tane gol bulur. Çünkü küme düşme hattının dört puan üzerindeler ve toparlanıp biraz daha kendilerini üst sıralara taşımaları gerekiyor küme düşmemek için. sıfır buçuk üstün bence çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ev sahibi sıfır buçuk üst. bir kırk gayet oranı da güzel. Karşılıklı gol var da diyebilirsiniz. Hatta karşılıklı gol var'a da baktığımızda bir elli sekiz oranı var. Leverkusen de gol atacaktır. Yorgun ama Leverkusen'den de ben gol bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek açısından e, maçı kazanmak için sahaya çıkacaklar. Yani e, zorlu bir maç olacak. Ben kuponumda Augsburg sıfır buçuk üst dedim. Bir gol atar dedim. Yani Almanya'ya belli olmuyor ama karşılıklı gol var oynamak isteyenler de oynayabilir bir elli sekiz orandan. Ee, ilk kuponumun ikinci mücadelesini hemen sizlere takdim edeyim. Milan-Inter mücadelesi, derbi mücadelesi. Ee, İtalya Serie A yirmi üç, yirmi üçüncü hafta saat on yedide başlayacak maç. Ee, biliyorsunuz ki İtalya'nın en büyük derbileri Inter Milan derbisidir. Yıllardır oynanan ve e, çok keyifli, çok sert mücadelelerin yapıldığı, çok etkili oyunların oynandığı e, bir derbi mücadelesi. E, ve liderin değişebileceği veya e, liderin sabit hala Inter'in kalabileceği bir mücadele. Bir puanla Inter e, liderliği kapmış durumda. Milan uzun süreler liderliği bırakmamıştı. Ligin başından beri e, yirmi birinci haftaya kadar lider devam etti ama Spezia'ya iki sıfırlık mağlubiyeti ve Inter'in galibiyetiyle Inter liderliği el almış durumda. İki takım da şampiyonluğa hasret. Juventus son zamanların devi şampiyonluk favorisiydi. Bu sezon geride kaldılar. sekiz puanlık bir fark var ama tabii ki Juventus'un da bir maç eksiği var ve bu maç çok kritik bir maç. Her iki takımda da çok büyük ciddi eksikler yok. E, maçların sert geçtiğini söylemiştim. Aralarındaki geçen maçlar genelde gollü tamamlanmış ama ben bu maçta gole yönelmeyeceğim. Tabi oranlar biraz enteresan geldi. Inter'e bir yetmiş iki, tabi favori, kadro kalitesi biraz daha iyi Milan'a göre ama Milan'da küçümsenecek bir takım değil. Hakemi de inceledim. Dediğim gibi Milan-Inter maçları çok sert olur. Ben kart bahisine yöneldim bu maçta. dört buçuk kart üstün olacağını düşünüyorum bir otuz iki orandan. Ee, oran biraz düşük geldi ama olsun. Ee, gelme ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum. Ee, çünkü bu, bu iki takım kupada karşı karşıya gelmişlerdi. İtalya Kupası'nda ilk yarıdan dört tane kart çıktığını biliyorum. Hatta İbrahimovic ve Lukaku aralarında bir sürtüşme var. Yine bu maçta sürtüşme devam ederse e, kartların seri çıkacağını ve maçın çok e, sert oynanacağını, hatta bir takımın öne geçerse e, kartların seri geleceğini düşünüyorum. bir otuz iki orandan dört buçuk kart üst tahminini sizlere iletiyorum arkadaşlar. İlk kuponum Augsburg Leverkusen Milan Inter arkadaşlar. Birinci kuponum. İkinci kuponumda tek maça yer verdim. Normalde tek kupon verecektim ama Bayern Münih'in yenilmesiyle ben bu maçın tahminini de sizlere vermek istedim. Hertha Berlin Leipzig mücadelesi Almanya yirmi ikinci hafta saat on yedi otuzda başlayacak. Dediğim gibi Bayern Münih kaybetti iki birlik skorla ve Leipzig bu maçı kazanması halinde Bayern Münih ile puan farkını ikiye düşürecek ve şampiyonluğa ortak olmuş olacak bir nebze. E, ta önümüzde bir sürü hafta var ama Leipzig bence güzel kadro kurdu. Çok derin kadrosu var. İleri hattı da çok iyi, çok sağlam. Tabii hafta içi Şampiyonlar Ligi'ndeki mağlubiyet, Liverpool'a karşı evinde iki sıfırlık mağlubiyet biraz sarsmış durumda Leipzig'i. Ama bu maçta toparlanacaklarını düşünüyorum ben Hertha Berlin'e karşı. Hertha Berlin son oynamış olduğu beş haftanın dördünü kaybetti. Son maçta da Stuttgart'la berabere kaldı. Evinde iyi olduğunu söyleyemem çünkü Hoffenheim ve Werder Bremen gibi, Hoffenheim tamam biraz daha geniş kadroya sahip ama Werder Bremen gibi bir takıma evinde dört birlik skorla kaybetti. Leipzig ise formda, dediğim gibi Liverpool maçını unutturacak bir maç ve şampiyon, son şampiyon Bayern Münih ile puan farkını ikiye düşürecektir. bir elli orandan Leipzig kazanır diyorum arkadaşlar. Gayet güzel oranı var. Leipzig bence kazanır. Çünkü Hertha Berlin ev sahibi deplasman, ev sahibi, ev sahibinde daha kötü durumda. Tabii düşme hattındalar. Bielefeld'la aynı puana sahipler. E, Mainz de bu hafta kazandı biliyorsunuz ki puanını yükseltti. E, tabii düşme hattı bayağı kızıştı ama bence Leipzig şansa bırakmaz işi e, ve etkili golcü oyuncularla Poulsen gibi, e, Sørloth gibi oyuncularla gole yakın olan taraf Leipzig e, ve maçı koparacak taraf, maçı kazanacak taraf Leipzig diye düşünüyorum. bir elli orandan Leipzig kazanır. İki tane kupon paylaştım sizlere. E, umarım pazarı da kazançlı kapatacağız. Böyle umuyorum. Güzel oranları var. E, bir seri yakaladık. dört gündür kazanıyoruz. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.